Geleneksel penaltı şut atımıza hoş geldiniz. Bugün rakibim her senede bir olduğu gibi Özmer.
Taylan yarın gidiyormuş. Ve Taylan. Hazır mıyız?
Hazır kamera.
Hiç face atmayacağım oğlum, ben yerden vuracağım. Ya şansa bak ya. Böyle bir şey var mı?
Vücutsal büyüklüğü.
Ne oldu mu? <laughs> Aldık aldık. Oğlum bir de evde insanlar var. Çok. <laughs>
Biraz daha.
Hayırlı olsun. iki sıfır. Kaç penaltı kaldı? üç tane attın değil mi? İkisini de atman lazım şimdi.
Bu üçüncü penaltısı.
Ha pardon, okey. Daha üç tane. Daha var. iki bir. iki bir.
İkişer penaltı.
Atarsam ha iki şey.
Hayır. Geri.
Ah be.
Var kaydı var.
Evet. iki iki son penaltı. Özmer mi?
iki iki son penaltılar. Artık sudden death yani direkt. Vay vay vay. Bunu kaçırırsa
Bunu kaçırırsa.
Yasak
geleneksel S V S K penaltı
Bunu da kaçırırsa.
girdi. <laughs> Girdi girdi girdi.
Ulan ya.
Top oynuyor çocuklar ya. Of, Özmer clutch ya. Özmer clutch. dört üç şu an.
Atamazsa Özmer şampiyon.
Şimdi sana bir Ronaldo penaltısı bulacağım.
Yavaş gel lan. Kayısı kalmayacak bana.
Ricardo.
Winner'ımızı alalım. Winner'ımızı alalım.
La vida, la vida es un carrusel, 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 carrusel. La vida, la vida es un
Nasıl hissediyorsunuz?
Ee, yani bu yarışma geleneksel. Taylan'a dersine kaymak benim geleneğim. Allah. Pardon hocam, onu demiyorduk, pardon.
Pardon.
<coughs> Evet, bir minik hile yaptım. Onu sonra tekrar ettik. Centilmen adamım.
Evet.
Taylan'ı tebrik ediyorum.
Sportmenlik.
Yani her sene böyle yenilmeyi nasıl başarıyor bilmiyorum hocam.
Tebrik ediyoruz.
Bu da bir beceridir yani, inanamıyorum. Tebrik ederiz. Kazandım. Her sene olduğu gibi güzel oldu. Taylan yarın gidiyormuş.
Geliyor.
Ağlamalara İstanbul'da devam edecek galiba.
Umarız mı?
Evet, minik bir konuşma hocam. Kaybetmeye dair.
Ee, arkadaşlar öncelikle güzel bir karşılaşma oldu.
Sen, sen çek. Biz şey yaparım.
Özmer'i buraya geldiği için tebrik ediyorum.
Aa.
Benle maç yaptığı için tebrik ediyorum. Bu işte yenmek de var,
Aa.
Yenilme.
yenilmek de var. Bugün yenildik.
Hocam yanlış.
Ee, iki, iki bin yirmi altı Öz, Özgür Özgür Villa ee, penaltı şut altına seni bekliyorum.
Hocam, kabul ediyorum, ben de seneye orada olacağım.
Seni orada olacağım, kamera dışını yaptın ama neyse. Hayda ben
Hocam senin yorumcu olarak senin fikirlerini alalım.
şimdi yorumcu olarak penaltıları hemen şöyle yapalım.
Penaltılar nasıldı mesela? Özmer'in Özmer'in stiline ne diyorsun hocam?
Şimdi Özmer'in stili ilk başlarda kötüydü, yalan söylemeyeceğim. İlk başlarda e, zorlandığını düşünüyorum iki futbolcunun da. Futbolcu mu kaleci mi diyeceğim? Ne? Oyuncu musunuz yoksa direkt?
Oyuncu oyuncu.
İki oyuncunun da zorlandığını düşünüyorum en başlarda. E, sonlarda tabii Özmer'in daha çok clutch olması, son anlarda e, soğukkanlılığı aslında kazandırdı. E, bilmiyorum. Aslında çok e, minik detaylara kaldı. E, her sene böyle oluyor. Her sene böyle. <laughs> Ben de ilk defa izliyorum. <laughs> Neyse.
Hocam bir de benim rakibimle bir fotoğraf yapayım.
Şöyle hemen fotoğraf alalım. İşte bu. İşte bu. Sportmenlik.
Seneye görüşürüz hocam. Seneye görüşürüz.
Seneye görüşürüz.